Ferdi Merter kimdir? Ferdi Merter, on dokuz Haziran bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Asıl adı Ferdi Merter Fosforoğlu'dur. Babası oyuncu Renan Fosforoğlu, annesi oyuncu Muazzez Arçay'dır. Babası Renan Fosforoğlu'nun ikinci eşi Mualla Fırat eski sinema sanatçısı, ondan olan oğlu oyuncu Enis Fosforoğlu ile kardeştir. Liseyi İtalyan Lisesi'nde okudu. İtalyan Lisesi'nin ardından, bin dokuz yüz elli dokuz yılında konservatuvara girdi ve bin dokuz yüz altmış iki yılında Ankara Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümünden mezun oldu. bin dokuz yüz kırk yılında Tosun Paşa filminde daha bebek iken kamera karşısına geçti. Daha sonra çocuk ve genç oyuncu olarak devam etti. bin dokuz yüz kırk beş yılında Yeşilçam'da dublaj sanatçılığı yapmaya başladı. Ferdi ismini dublaj hocası olan Ferdi Tayfur'dan almıştır. Ferdi Merter, bin dokuz yüz altmış iki yılında Ankara Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümünden mezun oldu. Ardından bin dokuz yüz altmış üç yılında askerliğini Sivas'ta yaptı. bin dokuz yüz yetmiş altı ila bin dokuz yüz seksen yılları arasında Devlet Tiyatroları Çalışanları Derneği, D E T Ç A, Genel Sekreterliği ve Başkanlığı yaptı. Devlet Tiyatroları adına, Yerinden Yönetim Yasa Tasarısı, projesini başlattı. Devlet Tiyatrolarından bin dokuz yüz seksen üç yılında emekli oldu. Aynı yıl A S T, Ankara Sanat Tiyatrosu, oyuncusu oldu. bin dokuz yüz seksen dört yılında Hürol Tiyatrosu'nda oyunculuk ve yönetmenlik yaptı. bin dokuz yüz seksen beş yılında Devlet Tiyatrolarına geri döndü. bin dokuz yüz seksen altı yılında Devlet Tiyatroları Adana Bölge Müdürlüğü'ne getirildi. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Ankara Devlet Tiyatrosu'na döndü. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Devlet Tiyatroları Çalışanları Derneği, D E T Ç A, Genel Başkanlığı yaptı. bin dokuz yüz doksan iki yılında Sesler Genel Başkanlığı yaptı. bin dokuz yüz doksan iki ve bin dokuz yüz doksan üç yılında Devlet Tiyatroları, Edebi Kurul Sanatçı Temsilcisi, seçildi. bin dokuz yüz doksan beş yılında Devlet Tiyatroları, Disiplin Kurulu, seçimli temsilcisi oldu. iki bin dört yılında oyuncu olan kızı Almula Merter ile birlikte Çır sahneyi kurdu. Evlilikleri, bin dokuz yüz altmış beş yılında Johnson ile evlendi. bin dokuz yüz altmış altı yılında tiyatrocu kızı Almula Merter doğdu. bin dokuz yüz yetmiş yılında Teymur Alp Merter adında oğlu oldu. yirmi yedi Şubat iki bin on sekiz tarihinde evinde düşerek kalçasını kıran ve geçirdiği operasyon sonrası tedavi sürecinde olan Ferdi Merter iki Mayıs iki bin on sekiz tarihinde Ankara'da bir özel hastanede yoğun bakıma alındı. on dokuz Eylül iki bin on sekiz tarihinde Ankara'da yetmiş dokuz yaşında öldü.